Arkadaşlar bugün Roblox'ta bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar burada kostümler var. Mega Crow var. Burada oyunlar var. Burada da Robo Spike var. Arkadaşlar burada da kostümler var. Bu benim en sevdiğim. Burada Sokak Gecesi Tara, burada da mister P. Burada da Kahraman Bibi. Arkadaşlar burada karakter seçince başka bir şey seçemiyoruz. Arkadaşlar burada da kostümler var. Arkadaşlar oyun oyun adı neydi o karakterin? Arkadaşlar oyun Rico, Rico'ya özel bir birkaç kendi yaptığı kostüm koymuş arkadaşlar. Burada tavşan Penny var. Ay Penny diyorum. Tavşan Tavşan Leon. Girelim gene. Arkadaşlar burada da köpek balığı Leon var. Bu zaten normalde oyunda var. Arkadaşlar bir de karakterlere bakın. Yürüme efekti yok. Oyunlara girelim. Aa, Showdown'a girdim. Arkadaşlar Showdown'a girdim. E ne yapacağız şimdi burada? Ay. Buradan gaz geliyor. Arkadaşlar adama vuramıyor. Ha geldi. Atıyorum şu an. Aa gittim. Arkadaşlar öldük. Sokak Gecesi Tara'yı seçtim. Arkadaşlar bu, bu kostümün adı neydi ben bilmiyorum. Bu da virüs bit var. Arkadaşlar normalde aslında o virüs sekiz bit ama ben virüs bit diyorum. Arkadaşlar burada da birincilik var. Arkadaşlar aa, düzelmiş. Ben ilk girdiğimde burada iki, bu adamların bu adamlardan iki tane iç içeydi. Öyle bir şey bug olmuştu. Burada Piper var. Arkadaşlar en sondaki Piper ne anlama geliyor onu bilmiyorum. O eski Piper mı acaba? Yoksa bunlar mı eski Piper?
Arkadaşlar bakın bu kostüm oyunda yok. Arkadaşlar buraya Nani'yi koymamışlar. Arkadaşlar bakın Nita'nın ayısına dönüşebiliyorsunuz. Bu adam dönüşmüş. Bunu iteceğim. Arkadaşlar bakın duran adamları itebiliyorsunuz. İtemedim ki bunu. Bakın itiyorum. Aa, buraya kadar ittim. Arkadaşlar burada da V I P yer var. Bu, bu premium. Premium'da da bu kostümün adını bilmiyorum arkadaşlar. Ama burada altın Mega Crow var. Burada da altın Rico var. Arkadaşlar buna basınca bir şey olmuyor. Arkadaşlar burada da kutular var. Şöyle takımı seçelim. Arkadaşlar bu kutu oyuna gelmedi. Zaten videolarını çekmiştim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zıplıyorum ya. Arkadaşlar bu arada Emz de var. Emz bende var. Benim normal hesabımda. Videosunu çektiğimde yok tabi. Arkadaşlar bakın burada da Spike'a kendileri yaptıkları. Arkadaşlar başka bir karakter seçince sadece Genie'ye dönüşü, dönüşebiliyoruz. Diğerlerine dönüşemiyoruz nedense. Arkadaşlar reset çektim. Çok garip bir tipim oldu ya. Aa bakın arkadaşlar takım seçince buradan başlıyorsunuz. Ama arkadaşlar Shark Leon'u seçince nedense oradan başlamıyorsunuz. Ana yerden başlıyorsunuz nedense. Burada arkadaşlar bazen benden oyun nedense elli Robux istiyor. Burada Robot Spike var. Hiç de robota benzemiyor değil mi? Ama nedense adı böyle. Arkadaşlar Mega Crow'u ben çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada burada Yıldız Çeli var. Bu oyuna iki bin on yedide ya da iki bin on sekizde girenlere verilen bir kostüm.
Bu da Mega Crow. Showdown'a girdim. Gel kardeş. Kardeş. Atak yapamıyorum, neden? Arkadaşlar son anda atak yapma şeyini seçiyor. Veriyor yani bize. Atak yapamıyorum ben. Adam atak yapabiliyor. Arkadaşlar bende atak yapma özelliği yok. Hiç kimse bir şey anlamadı şu anda. <laughs> Aa, gaz geliyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar gittik. Ama niye? Arkadaşlar biz niye gittik? Onu anlamadım. Ben bir seçelim. Buna takım olmaya çalışacağım. Arkadaşlar herkes Showdown'a gidiyor. Ama ben ama ben Showdown'a girdiğimde bana ateş etme özelliği gelmiyor. Arkadaşlar bir anda kimse bana bir şey yapmayınca öldüğümde de korktum ya. Bana hiçbir şey olmamıştı ama nedense öldüm. Virüs biti seçelim. Seçemedim. Arkadaşlar bir, bir şeyler geldi yukarıda. Çıktı. Neden var onu da bilmiyorum. Çıkmasını aslında hiç istemiyorum arkadaşlar. Bakın virüs bir arkadaşlar benim en sevdiğim kostüm. Arkadaşlar buradaki mega kutuya, küçük kutuya, büyük kutuya ve mega kutuya nedense bir şey yapamıyorum. Neden koymuş buraya? Arkadaşlar kafamı yazıya çarpıyor biliyorum. Saçma bir şey. Ne haber? Arkadaşlar bakın Daryl şu anda böyle değil.
Herkes buraya giriyor ama kesin tavşanı alacaklar. Aynen, tavşan Leon'u aldılar. Burada bu tavşan Leon'un ne işi var? Çıktı. Çıkamadım ki ben. Sandy geldi arkadaşlar oraya. Bakalım. Red Team yazmış arkadaşlar biri. Ya da başka bir şeyler yazmış mı? Arkadaşlar. Bu çok güzel bir kostüm. Ama muhtemelen otuza satılıyordur. Ama nedense bu kadar güzel bir kostümü otuza satıyorlar. Arkadaşlar neden ben anladım? Çünkü bu kostüm mesela Sarı Leon diye bir kostüm var. O Sarı Leon'da Sarı Leon yumurtalar atıyor ama bu köpek balığı kostümünde köpek balığı Leon normal Leon'un eşyalarını atıyor. O yüzden acaba otuz elmas olabilir. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir çünkü kaşınıyordum. Hı. Arkadaşlar <laughs> bir yer buldum. Arkadaşlar burada bir doktor var. Aşağıya atlayayım. Arkadaşlar.